E, Milli Eğitim Bakanlığı özel güvenlikleri sürekli istiyor, çalışma varmış, çözüm nedir diyorlar diye soruyor.
Evet, şöyle söyleyebiliriz. Biz mecliste de bizi ziyaret ettiler. Bu güvenliklerinin oluşturmuş oldukları bir dernek var. Oradaki taleplerini biz aldık. E, grup başkanlığımıza da taşıdık inşallah. İlerleyen günlerde Milli Eğitim Bakanlığımızla alakalı süreçlerde de ifade etmeye devam edeceğiz. Tabii onların da kendilerince hassas oldukları, yapılması gereken hususları bize ilettiler. Bizler de üzerinde duracağız. Öncelikle
Tabii toplum yararına çalışma projeleri kapsamında da hem okullarımızda hem hastanelerimizde hem de farklı farklı kurumlarımızda e, vatandaşlarımızın istihdam edilme imkanı e, sağlanmış oluyor. Tabii bu e, belli bir süreç içerisinde yapılıyor. Yani belli bir süreç e, noktasında değerlendirme yapılıyor. Şu an altı ay olan var, dokuz ay olan var. Dediğim gibi bunlar şu özellikle şu Covid'den e, bu salgından bir kurtulalım. Sonrasında bunlara ilişkin ne değerlendirmeler yapılır onları düşünürüz ama şunu ifade edeyim. Bakın biz asla geçmiş iktidarlar gibi iktidarımız döneminde e, kendinden sonraki dönemlere büyük problemler, sıkıntılar bırakacak bir yapılanma ve tercih noktası da hiçbir şekilde olmadı.
Takipleri
Yani biz e, şunu söyleyeyim, biz sorunlarını yakinen takip edeceğimizi ben buradan ifade edeyim, oluşabilecek sorunlarda. Ancak dert etmemelerini de öneriyorum. Çünkü AK Parti bir yerde çalışanların dışında çalışmayanların kapısına özel <coughs> vefa grupları aracılığıyla, efendim, e, kaymakamlıklar ve valilikler aracılığıyla ve milletimizin de desteğiyle birlikte kapısına kadar gıda ve maddi yardıma varıncaya kadar yapmakta. Bu noktada bir defa ekonomik manada herhangi bir sıkıntıları olduğunda bir endişeye kapılmamalarını öneriyorum. Ancak okullar netice itibariyle sürekli kapanacak değil, bir şekilde açılacaktır. Bu arada bir mağduriyetleri söz konusu olursa bunun ne olacağını bir görelim, bir kendileriyle bir görüşelim. Ben de meseleyi takip edeyim. Bununla ilgili olarak Milli Eğitim Bakanlığı'yla da oturup konuşuruz.
Ben bununla ilgili talepleri sizden almış oluyorum. Bu vesileyle ileteceğim inşallah. Umarım herkesin razı olacağı, memnun olacağı bir çözümü bulacağız bu noktada da.
Herhalde.
Anladım. Allah size iyi yapmışsın.
Ben bu notu aldım. Güvenlikçilerle ilgili notumu yazdım.
Evet hocam, Allah razı olsun. Çok
Allah nasip ederse bununla ilgili bakarım. Yani bu mevzuyu bilmiyorum. Yani yirmi dört ay meselesini he, onu bilmiyordum.
yirmi dört ay meselesi var. Onu bakamıyorum.
Şimdi öğrenmiş oldum.
Aynen.
Aşabileceğimiz, çözebileceğimiz konular olduğunda Allah'ın izniyle e, aşarız. Yani bizim gücümüzün yettiği bir şey olduğunda aşarız.
Evet.
İşkur üzerinden başlamışlar. Biz bunu da görüşüyoruz. Yani bunlar kadro konusunda çok fazla bir şey diyemem ama e, süreklilik konusunda bu kardeşlerimizin önümüzdeki dönemde devam etmeleri konusunda e, benim yine sözüm olsun.
Yok, kadro istemiyorlar zaten. Kadro istemiyorlar vekilim. Sürekli istiyorlar.
Ben bu meseleyle ilgili arkadaşlarla görüşeceğim.
Teşekkür ediyorum vekilim.
Yani geçen geçen bu meseleye ayaküstü olmuyor. Ayaküstü konuştuk ama bir araya gelemedik. Bu önümüzdeki hafta inşallah bu meseleyi de konuşacağız.
Yani burada bir mağduriyetleri söz konusu. Bu çerçevede bir çalışma var. Bu çalışma ile ilgili netlik söz konusu olduğunda partimizin yetkili organları ve isimleri bu konuda değerlendirmelerini yapacaklardır. Burada benim bir ayrıntıya girmem çok doğru olmaz.
Hı hı. Hı hı.
Ama onların bu noktadaki talepleri, beklentileri yani bizim bildiğimiz bir talep ve bu çerçevede de kendi içimizde de değerlendirmeler yaptığımızı şimdilik ifade edeyim.
Peki çalışmalar var bu noktada ve devam ettiğini söylüyor.
Evet.
Bundan on beş gün önce Sayın Bakanımızla yaklaşık bir buçuk saat bu hususları biz istişare ettik. Onlar da buna rahatsızlar ve bu çözümün çok sağlıklı olmadığı noktasında bir kanaatları var. İnşallah daha sağlıklı bir yapıya kavuşur. Ben arkadaşlarımın o temel düşüncelerine, endişelerine katılıyorum. Bu hepimiz için söz konusudur. Geleceğimizden yönelik bizim endişe duymamamız lazım. İstikbal hayat endişesi taşımamamız lazım. Efendim yarın ben işsiz kalırsam çocuklarımı nasıl okuturum? Efendim işte taksitlerimi nasıl öderim? Endişelerini yaşamamaları lazım. Dolayısıyla geçici oldukları için bir araba sahibi ol, o, olmak istese bile olamıyor. Bir ev taksitine, bir TOKİ'nin e, TOKİ'den ev alamıyor. Niye? Çünkü geçici. Yarın işsiz kalırsam ben nasıl öderim? Bu da onların tabii en doğal hakları. Ondan özellikle ifade etmek istiyorum.
Diye.
Şimdi o konuda geçen gün ben bir video konferansa katıldım. Orada da bu sorular sordular. Orada da şu anda bir net bir şey yok ama benim sorduğum bu konuda bir çalışma yapılıyor. Çünkü devlet hiçbir zaman işsiz sayısını artmak istemez.
Arıyorlar. Ee, biz de Çalışma ve Sosyal Güvenlik Bakanımıza, e, Maliye Bakanımıza ve Sayın Cumhurbaşkanımıza bu notları ilettik.
Evet.
İnşallah e, önümüzdeki günlerde onlarla alakalı da Plan Bütçe Komisyonu bir çalışma yapacak. E,
Geliyor ve ben bunu e, biliyorum ki siz bu konuyu gündeme getirip meclise taşıyacaksınız. İnanın milyonlarca insanın belki e, duasını alacaksınız. Bu çok önemli bir konu. Duyarlı olacağınızı düşünüyorum Sayın Vekilim. Sizi tanıdığım için söylüyorum bunu.
İnşallah, inşallah. Zaten Milli Eğitim bünyesindeki güvenlik e, İstanbul'da bizim dönemimizde başladı biliyorsunuz okullarda.
Evet.
E, tabii e, sorunlar çıktıkça e, çözüm yolları da aranıyor. Bununla ilgili de mutlaka bir çözüm yolu için çaba sarf edeceğimizden kimsenin şüphesi olmasın.
Teşekkür ederim Sayın Vekilim.
Valla buna dönük tabii ki Aile Sosyal Hizmetler Bakanımızın da bir e, bilgisi var. Görüyorum ara ara buna dönük ifadeleri oluyor, konuşuyor, beyanatlar veriyor filan. E, bu hükümet politikası tabii ki. Olanı biteni sadece böyle sathi bakarak yorumlamamak lazım, dengelere bakmak lazım. Ama şunu herkes bilsin ki biz, Sayın Cumhurbaşkanımız başta olmak üzere, insanlara huzurlu yaşatabilmenin gayretindeyiz. Yani mutsuz olsunlar, bana ne gibi bir yaklaşımımız bugüne kadar hiç olmadı. Bunu herkes biliyor süreç içerisinde, on dokuz yıllık zaman dilimi içerisinde. Bu kardeşlerimiz de arkadaşlarımız da süreci takip etmeleri lazım. Şu anda zaten Covid çok netameli bir süreç. Dolayısıyla oraya bir yoğunlaşma var. Ama bu neviden problemleri de bu sadece özel güvenlikçiler değil, başka sahalarda da talebi olanlar var. Bunlara dönük çalışmalar da tabii ki hükümetin ilgili birimleri bir gayret üzere götürüyorlar. Aşikar olanı takip edip görmeleri lazım diye düşünüyorum.
Daha nezih şekilde oturup masada konuşulup çözülmesi gereken Türkiye'de toplu toplu olan sorunlar var.
İşte bunu masalara götürecek olan insanlar sizlersiniz.
Farkındayız ve gerçekten iletiyoruz. Bunun bilinmesini istiyorum yani.
Aile ve Çalışma Bakanı'yla görüştüğünüzde size zahmet ve orada zaten oraya kadar giden bir konu Milli Eğitim Bakanlığı'ndan.
Evet, bakanımıza ileteceğiz inşallah. Evet, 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 evet.
Orada son aşama ne, bununla ilgili bilgi edinirseniz onu da burada yine paylaşırız.
Tabii ki inşallah. Tabii ki inşallah.
Çok teşekkür ediyoruz. Son
Evet.
Yazmışlar, sağ olunlar. Teşekkür
Evet, evet. Biz teşekkür
Vekilim,
ediyorlar sizlere.
ediyoruz kendilerine.
özür dilerim. Ee, o kadar çok geldi ki sayıyı vallahi bilmiyorum. T Y P kapsamında Milli Eğitim Bakanlığı'na bağlı e, çalışanlar var güvenlik olarak okullarda. Diyorlar ki işsiz kalacağız. Milli Eğitim Bakanlığı'nda kadrolu temizlikçi var. Güvenlik niye yok? Sayın Bakanımıza durumumuzu ilettik. Süreklilik istiyoruz diyorlar. Bu konuda e, Sayın Vekilimin derslerini bekliyoruz.
Yani kusura bakmasınlar, yani biliyorum konularını ama biliyorsunuz T Y P'den alınanların e, statüleri sürenin uzatılmasına bile imkan vermiyor. Bir boşluk olmasını gerektiriyor. Ama e, bir e, genel formatta ne yapabiliriz?
En azından.
E, bu talebi de e, ben e, Zehra Bakan'a taşıyacağım.
Tamam. Efendim üzüm
Özellikle bu şu an size mesaj atan arkadaşlarımın da bizzat şikayetiyle ya da talebiyle örtüşen bu durumdaki çalışma, özel e, e, güvenlikten alınan hizmet bizzat kadrolu olma cihetinde minik de olsa adım atıldı. Devamı gelecek ama devamı hangi program dahilinde, hangi zaman takvimine bağlı olarak çalışacak onu şu an söylemem mümkün değil. Ama bu çalışmanın varlığını, sosyal politikalarda başlandığını, milli eğitimde de olması gerektiğini söylüyorum. Çalışmaları takip edip arkadaşlarımızı ve kamuoyunu bu konuda bilgilendiririz inşallah.
Evet. E...
Bir de M E B güvenlikler var. Bu arkadaşlarımız da e, onlar da sürekli yazıyorlar. Bunlar sadece sürekli, süreklilik istiyor yani.
Şu an Covid, Covid, Covid'i, evet Covid'i bir atlatalım. Covid'le birlikte atlatalım. Milli Eğitim Bakanımız Ziya Selçuk Bey'in önünde aslında çalışma planları hazır. Bunlar
Söyleyeyim, bu kardeşlerimizin taleplerini ben inşallah onu ileteceğim.
Tamam.
İletiyoruz zaten, daha önce de gelmişti çünkü.
Hı hı. Hı hı.
E, şu anda bunun üzerinde çalışıyoruz. İnşallah e, yakın zamanda güzel haberler vermek istiyoruz onlara da. E, çok net bir şey söylememekle birlikte e, bir umut ışığı var ve onların kadroya geçebilmesi için, en azından devamlılığı e, sağlanması için elimizden gelen her şeyi yapıyoruz. Yapacağız da bundan sonra da. Yakın zamanda da bilgilendirme yaparız inşallah.
Ve onların özellikle gelir kaybını engellemek ve istihdamını sürekli hale getirmek için vakti saati geldiği zaman gerekli adımları attık. Bu noktada inşallah önümüzdeki süreçte de hükümetimizin benzer çalışmalarını göreceklerdir. Endişe etmesinler. Nasıl bugüne kadar bu noktada bir sıkıntı yaşanmamışsa inşallah bundan sonra da yaşanmayacaktır. Ancak bununla ilgili takvimde vakti saati geldiği zaman gerekli mali tetkikler, özellikle etki analizleri yapılmak suretiyle e, kamuoyuyla paylaşılacaktır.
Evet.
Efendim.
Bana iletilen Ali İhsan Bey, gerek güvenliklerle ilgili, gerek öğretmenlerimize her talebi ilgili bakanımıza, bakan yardımcılarına ileteceğime söz veriyorum. Oldu.
Allah razı olsun. Çok teşekkür ediyorum.
Yollamış hocam.
Ali o taleplerini ben ilgili yerlere iletirim inşallah. Yani ilgilendiğiniz talepleri, yani otuz bin kişi az değil, otuz bin aile. Yani bir mağduriyet varsa biz ilgili yerlere iletiriz, takip de ederiz inşallah. Sıkıntı olmaz inşallah.
Evet.
İnşallah gelişmeler olacaktır.
İnşallah bu konuyu, bu konuyu Sayın Bakanlığımızla e, ilgili arkadaşlarla görüşelim. Yine sizin e, yayınınız aracılığıyla e, süreçten bilgi haberdar ederiz izleyiciler.
Evet. E,
Olur. Çünkü buna ihtiyaç devam edecektir. Haliyle her yıl yeniden bir daha e, personel alınması, bulunması e, gerekli değildir. O konunun da doğru bir talep olduğunu düşünüyorum. E, bununla ilgili de yine yetkililerle görüşerek bunun devamlı olmasını sağlamaya çalışacağım.
Evet. E, efendim çok teşekkür ediyoruz.
Pardon, araya gireceğim Ali İhsan Bey.
Öncesinde siz evet, önceki soru. Evet.
M E B'li arkadaşlarımız e, şundan emin olsunlar.
Buyurun buyurun.
Ben onların bir e, Kocaeli milletvekili olarak, bir ablaları olarak, bu yani onların bir temsilcisi olarak bu taleplerini gerçekten büyük bir özenle ve samimiyetle ileteceğim. Ankara'da meclis açıldığı zaman bu konuda şüpheleri olmasın.
Allah razı olsun. Allah razı olsun. Çok teşekkür ediyorum Sayın Vekilim. Allah razı olsun sizden.
Rica ederim. Ne demek, görevimiz.
Bize iletilen bütün sorunlar, özellikle organize olarak gelen bütün sorunlar ilgili bakanlıklara e, iletilmiştir. Onların sorunları bizim emanetimizdir. Biz de emaneti gerekli yerlere teslim ettik. Bundan sonraki aşamada ne olur ne olmaz ancak süreci takip ederek biz de görebiliriz ve onları cevaplandırabiliriz. Hepsinin başımızın üstünde yeri var. Tekrar buradan kendilerine selamlarımı, saygılarımı gönderiyorum.